Doktor eşinin görevi nedeniyle gittiği Amerika'dan dönen ünlü oyuncu Pelin Batu, isyan etti, ülkenin sağlık sistemini eleştirdi. Amerika'da, paranız yoksa vefat edin, gibi bir durum var. Paran olduğu kadar yaşıyorsun orada. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eşi Macit Bitargil'in görevi nedeniyle bir süre önce onunla beraber Amerika'ya giden Pelin Batu, önceki gün oğlu Rafael ile Nişantaşı'nda görüntülendi. İstanbul'a dönüş yaptıklarını söyleyen Batu, şöyle konuştu, çok özlemişiz burayı. Eşim doktor olduğu için gitmiştik. Bir sene araştırma görevlisi olarak görev yaptı. Bu süreci uzatabilirdik ama pandemide yalnız olmak çok zor geldi bize. En zoru o. Gelmek isteseniz, 22 saat sürüyor yol. Direkt uçak olmayan bir yer Florida. Oyuncu, Amerika'daki yaşamlarını anlatırken ülkenin sağlık sistemini de eleştirdi, çok sıcak insanlar da var ama ister istemez bireysel olmak durumundalar. Amerika'da, paranız yoksa vefat edin, gibi bir durum var. Sağlık sistemi en çok eleştirilen şey. Bunlar paraya endeksli olunca, statü önemli olunca çok itici oluyor. Paran olduğu kadar yaşıyorsun orada. Ama burada aile kol kanat geriyor, arkadaşlar yardımcı oluyor. Pelin Batu, sıla hasreti çektiğini söyledi, dünyanın en güzel ülkesi olsa, böyle rahat içinde yüzseniz bile yalnız olduktan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok. İnsanın sevdiklerinin, akrabalarının ve arkadaşlarının yanında olması belli bir yaştan sonra daha önemli. Belki 20 yaşında olsam daha farklı olurdu. Bir de geçen yıl annemi kaybettim, onun kayıp hissi de bana ağır geliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.